Herkese merhabalar. Pazartesi günü haftaya yeni bir başlangıç Bursa programını değerlendirmeye başlayacağım. Öncesinde küçük bir hatırlatma. Kanalımıza 100 kişi ilgi gösterip izliyorsa bunlardan sadece yarısı abonelik yapıyor. Bunu ben istatistiklerde görüyorum. Kanalımızdaki videoları görüp beğeniyorsanız abonelik de yapmak çok zor bir iş değil. Abonelik butonuna basarsanız en azından ne kadar abonemiz artarsa biz de bu platformdan bu şekilde anlatarak tahminlerimize devam edeceğiz. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra Bursa programı için tahminlerime başlayacağım. Bursa'da Altılı Ganyan 3. koşuyla başlayacak. Burada ben ilk koşuda ilk şansı 1 numaralı Win My Sun'a vereceğim. Rakiplerinden farklı bir kalitesi var bana göre. Burada sıkıntı kilo olarak 61 kiloyla start alacak olması. Bunun haricinde bu gruptan bana göre daha iyi bir tay. Favorimdir. İlk rakip olarak 3 numaralı Lucky Fest'i önereceğim. Son dördüncülüğünde gayet iyiydi. Şimdi burada 1 ve 4 numaraların şansı birer küçük takı değişiklikleri var. Bu takı değişiklikleri hangisine olumlu hangisine olumsuz yansırsa o isim şansını bir tık daha yukarı taşıyacaktır. Bu iki ismin yanına yarışın biraz süratli geçmesi durumunda 4 numaralı Özkan Rüzgar'ı da kendine bir şans yaratabilir. Onu da ekledim. 1, 3 ve 4 benim maiden mücadelede 3 yaşlı İngilizlerin bu koşusunda şans vereceğim isimlerdir. Geldim günün ikinci ayağına. Handikap 14, 1300 metre kum pist. 4 yaşlı Arapların mücadelesine sahne olacak. Şimdi burada ben günün önemli sürprizlerinden birinin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Program para yapacaksa bana göre en fazla para yapma ihtimali olan koşulardan bir tanesi burasıdır. Yani gözüme çarpan isimler var. Ancak ben kendi kuponumda hepsi yapacağım. Kimler sürpriz yapabilir derseniz, yani hepsi yapın kuponunuzda. Öncelikle tavsiyem o. Ama şöyle birkaç isme kısa kısa değinecek olursam, Islık Çalan benim çok gözüme çarpıyor. Çok potansiyelli bir isim. Benim çok beklentim var ama son yarışında bir kıpırdadı. Üzerine koyabilirse bir sürprize imza atabilir. Kızım Melisa son yarışı benim çok hoşuma gitti. Vital için bu mesafe çok lehine. Orijin olarak güçlü bir kanatlı var. Kılıç Faro kalite olarak bunlardan aşağı değil, fazla. Bir numaralı Doruk Kanatsız misal oyun yapmayın. Son yarışları sizi aldatmasın. Koşmak isterse bu grubu geçebilecek bir güce sahip.
Yani sözün özü, buradaki atların ben hepsini yazacağım. Rahat bir koşu izlemek istiyorum. Birkaç tane gözüme çarpan ismi özellikle değinmek istedim. Geldim günün 3. ayağına, 1400 metre kum pist. 4 yukarı yaşlı Arapların şart 3 mücadelesi. Saat 3.30'da koşulacak bu koşuda. Şimdi burada öncelikli bir koşuyu gidişat olarak değerlendirelim. Koşuya baktığımız zaman koşan isimlerin önemli bir kısmının yarışı önlerde kabullendiğini göreceğiz. Taçsız Kral olsun, gene Toros Dağı olsun, Ulu Bey olsun, Şintay olsun, yine Milasberk ön taraflarda gitmeyi kabullenmeyi yarışı sever. Yani bu kadar ön tarafı isteyen ismin olduğu bir koşuda son koşularıyla performansını en üst seviyeye taşıdığını gösteren 1 numaralı Sonoğul bana göre favori olmayı hak ediyor. Keşke 62,5 değil de şöyle 56-57 kilo olsaydı. O zaman belki banko olarak önerebilirdim. Bu kadar ciddi bir gidişat avantajı ve formu varken. Ancak kilosu açıkçası benim kafamda bir soru işareti oluşturdu. İki tane Kaysbert var burada. İkisi de yani kanatlı itibariyle yani farklı seviyede isimler. Gidişat dezavantajları var ama dediğim gibi yani bunlar farklı atlar. O yüzden kuponlarda bulunması lazım. Kimden bahsediyorum? 3 numaralı Taçsız Kral ve 7 numaralı Toros Dağı. 3 numaralı Taçsız Kral son yarışları kötü. Sizi aldatmasın. Yani çok çabuk ön plana, ön tarafa çıkabiliyor yarış içerisinde. Seri atların olduğu koşularda bile koşularını incelediğimde direkt hemen ön tarafa kolay bir şekilde gelip kendini, temposunu kabullendirebiliyor. İdmanlarında da beğendim. Mutlaka iyi bir yarış bekliyorum. Bir de 7 numaralı Toros'ta konuşmaya gerek yok. Gücünü sahaya yansıttığı dönemlerde kum pistte bu tarz mesafelerde ülkenin en iyi birkaç atından biri. Ara verdi, aradan geldi. Şimdi idmanlarına baktığımız zaman çok fazla işini göremiyoruz. Ama bu sizi aldatmasın. Aradan gelip böyle etkili performanslarla seneye başlayıp bir seri yakalayabilen bir isim. Dediğim gibi ufak tefek tereddütlerim bu isim için binicisi, aradan gelmesi, Dediğim gibi çok fazla iş yapmaması. Bunlar biraz kafamızda soru işareti olsa da Toros Dağı Toros Dağı'dır. 1, 3 ve 7 yazdım. Bu koşuyu da geçtim. Geldim günün 4. ayağına. 1900 metre kum pist 4 yukarı İngilizler şart 3 mücadele. Şimdi bu koşu için dünden beri çok kafa yordum. Baktığım zaman kalite olarak ben buradayım diyen iki tane isim var. Bir tanesi Pilberta, bir tanesi Pixie. Ben önce Pixie ile başlayacağım, 6 numaralı Pixie bu koşuda son yarışındaki performansını devam ettirebilirse bana göre ciddi bir şansa sahip. Neden diyecek olursanız, bir kere kumaşı var. İkincisi son yarışıyla forma girdiğini gösterdi. Üçüncüsü galopları gayet iyi. Dördüncüsü gidişat avantajı var. Yani yarış önde kabullenecek. Muhtemelen İnci'nin kızının arkasına yatacaktır. Sonunu getirmek isteyecektir. En ciddi rakip sınıfıyla 2 numaralı Pilbert olur. Yani bu gruptan üstün bir isim. Ancak çok fazla gücünü yansıtamıyor. 2 birincilikten sonra son yarışında etkisiz kaldı. Gene koşacağım derse kazanmaya yakın olur. Şimdi burada bir isim daha yazmaya kalktığınız zaman yazılabilecek 3 isim vardı. Bu 3 ismi de yazarsam kupon çok şişecekti. Bu sefer büyük oyun veriliyor gibisinden düşünce olabiliyor. O yüzden ben 3 isim içinden tercihimi söyleyeceğim. Sizin tercihiniz de farklı olursa tercihinizi o yönde de kullanabilirsiniz. 6-2'den sonra ben tercihimi 4 yaptım. İnci'nin kızı neden? Ön tarafta gidecek Pixie ile birlikte. Muhtemelen yarış hızlanmayacaktır fazla. Hafif veya normal tempo gidecektir. Düzlüğe kadar kolay gelip yerinde hızlanıp geriden gelen rakiplerine direnebilir. Bu nedenle ben tercihimi 4 İnci'nin kızından yana kullandım. 4, 1 ve 5 arasından bir tercih yapmam gerekiyordu. Oyunu fazla büyütmemek açısından. Mama Chita Bonita, İşin Aslı ve İnci'nin kızı. İşin Aslı için rakiplerin biraz daha sertleşmesi, temponun çok o kadar lehine olmayacağını düşünerekten tercih etmedim. Mama Chita Bonita'yı kilo avantajından dolayı düşündüm ama onun da ben kum pist performansını açıkçası çok beğenmedim. Sözün özü 6-2 çizgi 4. 5. ayağa geldiğim zaman çok fazla uzatmayacağım. Son ikinciliği 1.28 içerisinde mükemmel koşan 2 numaralı İzmit Aslanı lehine gidişatta gruptan farklı kalitesi ve Görkem Özçelik'le kazanacağını düşünüyorum. Banko. Son ayağa geldiğim zaman ben burayı kalabalık tutacağım. Günün önemli sürprizlerinden biri ikinci ayakta gerçekleşebilir dedim. Diğeri de son ayak olabilir. Benim burada sıralamam 12, 2, 8, 4, 9, 1, 5, 11 ve 6. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.